Osmanlı'da Yeniçeri Birliği var ve bu birliğin Yeniçeri bölükleri var. Bu bölüklerde üç ayda bir e, ulufe denilen maaş verilir. Bölük komutanları, tabur komutanları, bugün kavramla konuşuyorum. Bölük tabur komutanları giderler Topkapı Sarayı'na. Ee, örnek yirmi altıncı bölük komutanı ben olayım. Ben giderim yirmi altıncı bölük komut bölüğünün bir kese içerisinde maaşını alırım. Sonra bunu ben bölüğe getiririm. Bir tane katip isimler demek olan esame defterini açar. Orada tek tek isimleri okunur. O isimlerin okunduğu yere bir artı konur, bir parmak mühür basma olur. Ona maaşı verilir. üç aylık ulufesi, yani e, Yeniçeri asker maaşı verilir. Esamesi okunmuyor kavramı işte bu demektir ve orada ismi olmuyorsa o defterde o bölüğe kayıtlı değildir. Fakat bu esame defterinde isim okunup maaş vermeden önce bir ikram olarak şerbet ve pilav dağıtılır. Bir kase pilav ve bir bardak şerbet. İşte o pilavlar böyle, bakın on altıncı yüzyıl Kanuni Sultan Süleyman Han devri, oğlu Selim, torunu Muratlar, Mehmetler, Ahmetler, İbrahimler, e, e, dördüncü Muratlar, Genç Osmanlıların olduğu devirde bu kazanlarla yapılan pilavlar askere verilirdi. Eğer asker bir şeyden memnun değilse, hoşnut değilse, içi pilav dolu olan bu kazanı bir kişi oradan, bir kişi buradan, ki benim şu an tuttuğum halka beş yüz yaşında, buralardan tutar, ters çevirirlerdi. İşte askerin e, otoriteye karşı geldiğini gösteren kazan kaldırmak tabiri tam olarak budur. Bu pilav kazanıdır. Bu kazanı ters çevirmek, pilavı yere dökmek ise kazan kaldırmak demektir. Bu bin dört yüz iki tarihinde Ankara Savaşı'nda fillerin kullandığı bu zırhın hemen yanında ve sizleri beklemektedir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.